Herkese merhabalar. Yeşimden Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz aylarında içinizi ferahlatacak çok güzel doğal bir meyve suyu tarifiyle geldim. Hemen tarifimin detaylarına geçiyorum. Herkese iyi seyirler dilerim. Meyve suyu tarifimde yazdan dondurucuda muhafaza ettiğim erikleri kullanıyorum. Öncelikle erikleri bir tencerenin içerisine döküp ardından üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Dilerseniz farklı meyveler kullanarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Tenceremizi ocağımızın üzerine alalım ve kaynamaya bırakalım. Evet, erik suyumuz kaynamaya başladı. Şimdi içerisine damak tadınıza göre şeker ekleyelim. Ben bu tarifim için bir su bardağı şeker kullandım. Siz dilerseniz daha az ya da daha fazla şeker kullanabilirsiniz. Meyve suyuma aroma vermesi için bir miktar karanfil ve bir tane de çubuk tarçın ekledim. Tarçın ve karanfili ben meyve suyuna çok yakıştırıyorum. Siz tercihinize göre kullanmaya da bilirsiniz. Ama denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir aroma veriyor. Evet, tencere içerisindeki eriklerimi kaynatmaya devam ediyorum. Sizin de göreceğiniz gibi erikler kaynadıkça suya çok güzel bir renk kattılar. Yaklaşık on dakika kadar kaynattıktan sonra eriklerin bu şekilde ezilir kıvam almasıyla birlikte, e, ocağımın altını kapatıyorum ve biraz soğuması için tenceremi kenara alıyorum. Şimdi derince bir kase içerisine tel bir süzgeci yerleştirelim. Ardından kaynatmış olduğumuz meyve suyumuzu içerisine dökelim. Tel süzgeç içerisine aktarmış olduğum erikleri şimdi bir kaşığın tersiyle bastırarak posasından ayrılmasını sağlıyorum. Böylece eriğin çekirdekleri ve dış kabukları süzgecin içerisinde kalıyor. Ama eriğin öz suyu ve içerisindeki diğer böyle, e, kıvamı, e, meyvenin suyuna geçmiş oluyor. Ben önce yarısını, e, süzgeçten geçirip suyunu bir kenara almıştım. Şimdi, e, o ayırmış olduğum, ilk yapmış olduğum eriğin suyunu yine üzerine ara ara dökerek, e, tüm posanın içerisindeki meyvenin özünün meyvenin suyuna geçmesini sağlıyorum. Böyle güzelce bastırıyorum kaşığın arka tarafıyla ve meyve suyumu böyle biraz posalı olsun istiyorum. Ve hiç içerisinde su kalmayacak şekilde eriklerimi süzgeçten geçiriyorum.
Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz eğer beğeni yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca tarifim hakkındaki düşüncelerinizi videonun altındaki yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdiden desteğini esirgemeyen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, doğal meyve suyumuz neredeyse hazır olmak üzere. Süzgeç içerisinde sadece eriklerin çekirdekleri ve kabukları kaldı. Tüm, e, özünü meyve suyunun içerisinde bu sayede almış olduk. Şimdi meyve suyumuzun üzerinde biraz köpük oluşuyor. Onları ben bir kaşık yardımıyla aldım. Bu erik suyu tarifim çok lezzetli oluyor. Gerçekten, e, tadı, kıvamı herkesin çok beğenerek içtiği, tükettiği bir meyve suyu. Aynı zamanda da içeriği belli. Yani dışarıdan hazır olarak almaya hiç gerek yok açıkçası. Çocuklarınıza gönül rahatlığıyla içirebileceğiniz çok güzel bir doğal meyve suyu tarifi. Sizlerin de bu güzel ve lezzetli erik suyu tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Benim yapmış olduğum ölçülerle toplamda iki şişe erik suyu çıktı. Dilerseniz sulandırarak miktarını da arttırabilirsiniz. Bu doğal ve lezzetli meyve suyu tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni bir tarifimde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.